Evet İlker hocam, e, bu e, kefal takımını bize bir anlatabilir misin?
Kefal takımında öncelikle ince misine kullanıyoruz. sıfır yirmi beş veya sıfır otuz. Daha yukarılara biraz kalın geliyor, gitmiyor istediğimiz yere.
Evet.
Önce bir stoper koyuyoruz. Bu benimki şu an sıfır otuzluk misine. Öbür makineki de sıfır yirmi beşlik. Stoper koyuyoruz. Bundan derinliği ayarlıyoruz.
Stoper burada.
Evet. Ondan sonra altı gramlık mantar, altı gram kurşun, altında bir tane fır döndü ve yine ince misineden, yanlış hatırlamıyorsam dört, dört numarada ince uzun pala kanca kullanıyoruz.
yirmi santim civarı. Evet.
Bu kadar.
E, kamış fark ediyor.
Kamışta iki kırk olmalı. Hani çok üstünde olduğu zaman da atmada sıkıntı oluyor. Sürekli elinde tuttuğun için kamışı.
Evet.
Çünkü kefalde biraz uyanık olmak lazım. Mantarı indirdiği an hemen zımba atmak lazım. O yüzden ince hassas kamışlar kullanıyoruz. Bu da iki kırk kamış.
Anladım.
Yani iki kırk kamış. En fazla dört binlik makine olur. iki binlik, üç binlik olabilir yani.
Anladım.
Yani aynı.
İlker hocam teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için.
Rica ederim, herkese rast gelsin.
Sağ ol.